Şunu biliriz. Hani bak. Hayır be. Hocam Kluivert. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Matchday oynuyoruz. Barcelona Matchday'i yapıyoruz. Ve arkadaşlar ben bugün Matchday'e girdim. Bir maç yendim, beğenmedim. Sonra berabere kaldım, beğenmedim. En son biri zaman oynadı. Onu da beğenmedim. Sövdüm, çıktım, gittim. Real Madrid City maçını izledim. Bir keyfim yerine geldi. Maç izleyenler nerede? Abi ne maç oldu ama ya. Hayatım bak, uzun zamandır izlediğim en iyi maçtı net. Hani Guardiola gerçekten bu işi biliyor. Müthiş bir futbol oynattı City'ye. Ama buna karşında Benzema ve Vinicius Junior'ın bireysel performansı harikaydı. Hele o Vinicius'un golü ya da Benzema'nın o soğukkanlılığı bambaşkaydı. Gerçekten futboldan yıllar sonra zevk aldım diyebilirim. Rakibimiz de geliyor. Biz de size zevk vermeye çalışalım. Çünkü manyak bir kadro oluşturdum. Kadroyu görün, tadından yenmez. Eskiler bilir bizim efsane Barcelona kadromuzu ama güncelleniyor, çok bekletti. Bizi büyük ihtimalle ana ekran atacak. Sunucuya bağlanırken veri tabanında hata oluştu, ekranı gelecek gibi hissediyorum. Maç bitiyor dedi. Evet, gönder baba ekranı. Aynen öyle hocam, ben maça bağlanıp geliyorum. Evet, güncelleniyor. Rakibimiz sonunda geliyor hocam. Ahmet diye kardeşim, United. Şampiyonlar Ligi'nde şu an olmayan iki takım. Kadromuzu biliyorsunuz, Gasperini ile oynuyoruz. İlk 11'de hocam tam 9 ikon var. Yedeklerde de aslında 5 ikon var. Deco vesaire de var da ben Pedri ile Gavi'yi aldım. Böyle bir kadro oluşturdum. Kardeşim de Fatih Hoca ile oynuyor. Ve ofansif bir kadro. Güzel de bir kadrosu var maşallah. Haaland, Mbappe, Ronaldo üçlüsü. Neymar, Zaniolo, De Bruyne. Fazla ofansif bir kadro. Merak ediyorum bu neler yapabilecek bize karşı, biz neler yapabileceğiz. Ya dediğim gibi arkadaşlar, bugün maçı izledim ya, o kadar tatlı bir maç yoktu ya. Bernardo Silva'nın o golü, onun üzerine City'nin asla skora yatmaması. Aslında City ilk yarıdan maçı koparabilirdi ama her gol reaksiyonundan sonra karşıdan bir tepkimi aldı. Real bir şekilde golü buldu. Ama dediğim gibi Real takım oyundan ziyade bireysel performanslara bakıyordu. Fakat City manyak bir takım oyunu oynadı. Hani Foden, Zinchenko, daha sonrasında Mahrez, Gabriel Jesus bile iş yaptı hocam. Yani Gabriel Jesus 5 para etmez, o bile golünü attı sonunda öyle ya da böyle. Şöyle söyleyeyim, bunun ikinci Bernabeu'daki maç nasıl olur? Benim tahminimce ben size şöyle söyleyeyim. Tamam, City mükemmel bir takım ama Real Madrid'in 13 Şampiyonlar Ligi var. Şampiyonlar Ligi'ne her zaman hegemonyası altına almış bir takımdır Real Madrid. En kötü haliyle de Şampiyonlar Ligi'nde babalar gibi oynamış takımdır. Ben şöyle söyleyeyim. Sürpriz de çıkabilir, Real Madrid buradan alabilir de yani. Hani maç belki uzatmaya gider. Real Madrid orada bir ya da iki farkla, Real Madrid orada bir farkla kazansa uzatmaya gider, oradan alır. İki farkla da kazanabilir.
Bugün de arkadaşlar Villarreal Liverpool maçı var. Bence Villarreal tam Bayern'e sürpriz yaptı da zannetmiyorum ki Liverpool o sürprizi yapabilir. Çünkü bir tık Bayern Münih şey yapıyor. Hani %100 yenerim diye girdiği maçların çoğunda hani rehavete kapılıyor. Hani çoğu maçını izlediğimde adam gidiyor saçma sapan bir takıma yeniliyor. Ama Villarreal durumunda da aslında hani tamam ellerinden geleni yaptılar. Villarreal'in takım oyununu hiç yapmamak lazım. Hani es geçmemek lazım ama Bayern birazcık gene dediğim gibi cıvıttı hocam. O yüzden de final olarak Liverpool Real finali olur gibime geliyor. Ama ben bir yandan da nereye attı? Bir yandan da arkadaşlar ben City'nin de Şampiyonlar Ligi almasını istiyorum. Çünkü Guardiola bambaşka bir hoca ya. Sizce ne olur? Sizce ikinci maçlar ne olur? Final hangi final olur? Şampiyonlar Ligi'ni kim kazanır? Garip bir gol yedik. Yemeseydik Haaland'dan. Üzdü bizi. Eline sağlık Ahmet'im. O zaman biz de kendi maçımıza odaklanın baba. Ama işte futbol böyle işte ya. Hani Guardiola bunu Barcelona'da da yapıyordu. Skora yatmıyor. Asla skor yetmiyor. Karşında Real Madrid de olsa oynatıyorsun abi. O benim çok hoşuma gitti. Belki Real öne geçtiğinde yatabilirdi. Ha şu an saygı duyarım. Deplasmanda oynuyordu. Şampiyonlar Ligi yarı finalinde deplasmanda o kadar da cesur oynayamazsın. Hani dünyanın en iyi takımı da olsan o kadar cesur oynayamazsın. Çünkü başka bir mecra orası. Hocam Romario, Messi şöyle başlayalım mı bir ya? Hernandez'den top alalım. Ronaldinho, Guardiola'cım. Bugün kendine yine hayran bıraktın bize. Hocam Eto şöyle yukarı olmadı. Tamam. Orada faulümüzü aldık. Avantajımız bozuldu. Avantaj bozuldu derken Rumen hakem ulan orada nasıl o pozisyonu avantaja bıraktırdı? Zinchenko'nun pozisyonunda. Profesyonellik de bu hacı ya. Normalde hakemin %90'ı çalardı onu. Gol yalan olabilirdi. Hocam şuna şey yaptım bir de baktım hani karar verdim diyeyim. Şeyle Gasperini dedim ya 3 maç yaptım. Bir yenilgi, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldım. Üçünde de isabetli pas oranım bayağı düşüktü. Şunu biliriz. Hani bunu yapmayacağım. Ronaldo'ya bacak arası atılmaz. Zemzi Kamara'da orada top verilmez hocam. Yani şu hocalar bazen bozuluyor biliyorsunuz. Hani bir süre oynuyorsunuz, müthiş performans gösteriyor, sonra bozuluyor. Gasperini'de de bu his aldım. Oynatanlar yazabilir mi? Değişiklik var mı bu adamda? Hani bozulmuş mu? Çünkü ya şöyle söyleyeyim, ben isabetli pas oranım maçın birinin de %71'di. Diğerinin ilk yarısında 65'ti.
Yani mükemmel oynamak oynamamak değil de ben her zaman biliyorsunuz pas isabet oranım çok yüksek olur. O yüzden soruyorum. Bilenler yoruma yazsın. Biz de burada Ahmet kardeşimden bir maç yapalım. Zaniolo. Gol zannettim. Gol zannettim. Ay güzel. Çok da güzel geliyor bak. Ahmet de tatlı oynuyor. Böyle tatlı futbol oynayanları severim abi. Hocam Romario şöyle bıraktı Ronaldinho'ya. Ronaldinho Romario'yu oynadım. Çünkü Eto kaçmamıştı. Ah be, doğru tercih yaptık da çıkar hoca. Zaniolo alabilir miyiz? Şurada bak aşağı gelsek. Tamam. Mantıklı çıkıyor aslında. Çok güzel. Üçlü defans oynadığımız için kanata atılan uzun toplarda stoperimiz kanada gidiyor. O yüzden de defans hattında bayağı açık veriyoruz. Dikkat etmemiz lazım. Hocam Eto kısa pas oynadım. Ay gelişine vurdum da. Sol ayaklı Messi kardeşim. Bir korner golümüz var mı? Lan oğlum kornerden gol olsun ya. Özledim. Yani bu hafta hiç kornerden gol atmadım. Korner golümüz. Hadi bakalım. Çok havadan vurduk. Çok havadan vurduk. Olsun. Orada var ya elim benim şeyimden bilinç dışı olarak kayıyor. Hocam atalım bir tane ilk yarı. Iniesta. Ronaldinho bıraktı Eto'ya. Eto'dan Romario'ya. Romario o çok güzel geldim. Eto. Eto. Ah korner. Bitirme hoca ilk yarıyı, tamam. Ronaldinho ile kornerden denemek. Hadi Ronaldinho. Ah be oğlum. Giriyordu ha. Giriyordu. Var ya arkadaşlar maçlarda kornerden deneye deneye normal free kullanıyor gibi korner kullanıyorum. Gayet iyi, bu konuda kendimi geliştirdim. Bak mesela benim isabetli pas oranım 73. Hani topu ben oynadığım gibi bilsem de paslarımız isabetli gitmiyor. Bu benden kaynaklı değil yani. Ben hani bir maç kötü oynayayım, iki maç kötü oynayayım. Son yaptığım bu adamla 4 maçımda isabetli pas oranım düşüyor. O zaman sorgularım ben Gasperini'yi. Reis derim, hayırdır kardeşim derim. <laughs> Arnold. Bak işte Gasperini için en tehlikeli şey kanada atılan uzun top. Ay Guardiola hocam şimdi Messi ile gidelim. Bak mesela şu pas o kadar kötü gitmemesi lazım. Aşinalığımız da kötü değil. 99 bütün oyuncularımızın, bir Albert Ferrer'inki 85'lerde diyebiliyorum. Hocam Messi'den Romario'ya. Romario şöyle Eto'yu gördü. Eto. Aa. Oyun değişikliğine erken gidebilirim aslında. Al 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 al. Hocam Iniesta. Neymar'ı gördü. Bak. Hayır be. Bu kadar basit olamaz her şey. İşte 3 defansın en kötü yanı.
Ahmet niye? Van Dijk'a 10 numara vermiş. Van Dijk'ı kaptan etmiş. Van Dijk'a kendi annesi bu kadar değer veriyor mu lan? Pas güzel. Söz konusu Haaland olunca da böyle size, ben de sizin gibi izliyorum. Sadece izliyorum. Ama ben like atıyorum. Siz like atmıyorsanız bu beni üzer. 2-1 gerideyiz Ahmetciğime karşı. Hocam ofansife alacağım kadroyu ya. Kluivert oynasın burada. Eto'o biraz daha oynasın. Şimdi Maradona'yı da almak isterdim de. Eto'o en azından çok daha hızlı. Kluivert, Eto'o, Cruyff üçlüsüyle daha ofansif oynarım. 2-1. Dakika 75'e kadar bir gol. 2-2. Dakika 85'e kadar bir gol. 3-2. Son saniye momentumunu atarsam 4-2 biter. Ama %90 3-2 bu maç. Öyle tahminlerim var. Eğer atamazsam bir ikon siliyorum. Hadi bakalım. Kendi kendime gene meydan okudum. Kendi bir yerime şey soktum. Hocam Kluivert. Direkt santra taktiği yaptım ya la. İki kişiyle gole gittim la. İki kişi ha. Üçüncü kişiye gerek yok. Sadece iki futbolcuyla nasıl gol atılır <laughs> oynat bakalım. İşte bak şu bizi yoruyor. Çünkü Neymar defansif özelliği olmayan bir oyuncu. Bir de ben kanattan oynamadım bugün hiç. Hocam Cruyff. Şöyle Neymar'ı gördü. Neymar. Şöyle Eto'yu gördü. Eto'o offside yok. Çok güzel çalım. Ah be. Yapma. Bak onu atarsan bomboş. Adam da işte bizim zaafımızı biliyor. Hani buna niye uzun top atıyorsun diye kızmam. Çünkü adam bizim zaafımızı biliyor abi. 3 defans oynuyoruz. Adam açığa atıyor. Zekice bir hareket. Yani karşındaki rakibe göre oynuyorsun. Bu atan uzun top zeka gerektirir. Tamam Neymar. Hocam Guardiola. Oy çok güzel. Haaland atsaydı goldü de adam suyu çekesi geldi. Çekemedi ondan. Hocam Eto'o şöyle gördü Neymar'ı. Bak işte şunun mantığı ne? Bunu çözemedim işte bir türlü. Hani garip ya. Tamam Messi abi. Şöyle Guardiola. Aha. Çok güzel pike. Abi alırız. Bak yine isabetli pas yok. İsabetli pas gitmiyor abi. Garip bir şekilde. Bir türlü çözemedim. Iniesta hocam. Eto'yu gördü. Eto'o çıkmadan bir gol. Tamam. Tamam. Çıkarma abi. Çıkarma. Hadi. Tamam Ahmetciğim. Peki. Peki. Bir kere oradan geçtiğini gördü ya. Zorla diyor da zorla atıyor kurban olduğum. Hocam Kluivert bıraktı Messi'ye. Messi. Cruyff'u gördü. Cruyff Kluivert'a. Abi adamın kendi önüne atıyor topu. O bile isabetli gitmiyor la. Hani garip olan kısım bu. Cruyff. Messi'yi gördü. Messi Kluivert'ı gördü. Messi. Çok güzel. Şurada Kluivert'ı gördü. Harika.
Abi çok garip. Ben bak çözemedim bunu bir türlü ya. Orada niye böyle yapıyor bu çocuklar? Bak isabet pasörüm 76'ya zor çıkarmışım lan 71'den. Kaç 73'tü? 76'ya çıkarmışım yani. Bu devrede 79 isabet pas oranı oynamış. Benim için çok kötü bir oran. Yani diyorum ya tek maçlıkta bir durum değil. Kardeşimle alakalı hiçbir şey yok. Adam pas uzun top attı. 76 isabet pas oranı var. Biz tiki taka yaptık 76. Bana bunu açıklar mısınız? Bu hocaya ne olmuş? Gasperini bitti mi lan? Neyse. Yapacak bir şey yok. Derece düştü de garip bir maç oldu. Çok garip bir maç oldu. Etkinlik puanı da merak edenler var. 2000 etkinlik puanı almışız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ya dediğim gibi yoksa Gasperini'yi ben silmek zorunda kalacağım. Beni mutsuz ediyor. Ben eğer comeback yapamazsam ikon sileceğim dedim. Ben onu unuttum. Videodan <laughs> sonra hatırladım. Neyse bunu ekleriz videoya. <laughs> Dur ikon silelim. <laughs> Şöyle geri diyelim. Lan ayaküstü ikondan olduk. Arada arkadaşlar şimdi 14 video atıyorum haftada. Anasını satayım. 6-7 videoda ikon siliyorum. Bazen bu şekilde unutabiliyorum. Millet şey diyor. Hadi ikon silecekti silmedi. Ulan akıllı. Yani aklımızda olsa yaparız. Bir ikon sizi köpeğiniz olsun la. Şöyle bakalım. Kim silinir abi? Kim silinir? Yedek ikonum kalmadı ha. Adam akıllı. Oo, Xabi Alonso'nun da yedeği yok. Cafu. Ha, Cafu var. Bu kaç? 88 abi. Cafu iptal et. Serbest bırak. Tamamdır. Konu bu kadar basit. Bitti. O zaman kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.